Evet.
Gerçekten de güzel bir günde, güzel bir arkadaşların da buradaki bir ses soluk olması amacıyla Lahey'den seslerini yükselttiler. Özellikle bayanlar da vardı burada. Arkamda görmüş olduğunuz Lahey Adalet Divanı'nın önünde. Ve kendileri de buradaki Köln'de olsun, Liverpool, Paris ve Lahey'den ve Mehmet Ali de Uludağ'ın bulunduğu yerden buradan seslerini yükselttiler. Tutsaklara özgürlük, hasta mahpuslara özgürlük sloganıyla eylem başlattılar ve sözlerini, kendilerinin düşüncelerini aktardılar. Ve buradan şöyle bir güzel, güzel sonuç çıkacak. Buradakiler bulundukları şehirlerde, farklı şehirlerden, Hollanda'nın Lahey, Amsterdam, Den Haag, Haarlem, Tilburg gibi şehirlerden buraya insanlar, aktivistler geldiler. İmzaları toplayıp burada merkezi, parlamentonun burası merkezi, aynı zamanda Lahey Adalet Divanı'nın yan tarafı da buradaki milletvekillerine bu hukuksuzluklar bir an önce durdurulması yönüyle bir meclis önergesini vermesini talep edecekler ve imza kampanyası.
Evet.
Bu da zor değil. 200 imzayla Hollanda'daki bir durumu meclis önerisine verilebiliyor Seda Hanım.
Evet, Basri Bey, size çok teşekkür ediyoruz. Köln'deki arkadaşlarımız Avrupa Adalet İnisiyatifi Başkanı Ayşegül Göç Dilber ve diğer üyeler Hilal Nesin orada, Liverpool'da Aslı, Paris'te Recep Bey ve Mehmet Ali Bey yine Almanya'da. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, güzel bir gün ama çok kötü bir amaçla toplanıldı. Ben umut ediyorum ki sesimiz duyulur ve siyasi tutsaklara af değil, sadece iyileşene kadar infazlarının ertelenmesi hakkı verilir. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz rahat yerlerinden kalktınız çünkü içiniz rahat değildi. Ve ben bu eylemin de bir ses getireceğini düşünüyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Herkes için, tüm siyasi görüşteki tutsaklar için oradasınız. Size çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık arkadaşlar.